Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün elektrokimyanın yedinci videosunu çekeceğim. Nernst eşitliği ya da Nernst denklemi. Şimdi burada arkadaşlar bir formülümüz olacak. Yani bu formülü uygulayacağız. Nerelerde uygulandığını da sizlere söyleyeceğim. Formülümüz nedir? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın E hücre demek standart olmayan pil potansiyeli demek. Bakın standart olmayan pil potansiyeli demek. E sıfır hücre ise standart pil potansiyeli. Standart pil potansiyeli. Şimdi arkadaşlar yani hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın şimdiye kadar biz derişimlerimizi her zaman kaç molar alıyorduk? bir molar alıyorduk. Hani buradan biz bir E sıfır buluyorduk ya. İşte bulduğumuz bu E sıfır neydi arkadaşlar? Standart pil potansiyeliydi. Bakın biz şimdiye kadar bunu buluyorduk. Ama sorulara baktığınız zaman derişim değişmiş. Gözlemliyorum. Bakın derişim değişmiş. O zaman ne devreye giriyor? E hücre ya da E pil devreye giriyor. İşte E hücreyi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Önce standart pil potansiyelini buluyoruz. Standart pil potansiyelinden sıfır sıfır beş yüz doksan iki bölü N. Yani buradaki N nedir? Alınan ve verilen elektron sayısıdır. Bunu göstereceğim zaten. Bakın çarpı logaritma Q. Şimdi burada ne anlama geliyor? Bakın bu bizim e, denge sabitimizdir. Yani burada biraz denge de bilmemiz gerekiyor ama aslında mantığını şimdi size anlatacağım. Hiç bilmeyen biri de logaritma ve denge bilmeyen biri de ne yapabilir? Bu eşitliği rahatlıkla çözebilir. Şimdi bir tane net tepkime yazıp e, hatırlamaya çalışalım. Çinko diyelim. Çinko katısı artı bakır artı iki. Bakın denklemim bu. Ee, bakır katısı artı çinko artı iki suda. Bakın bunlar suda. Şimdi arkadaşlar e, dengede biz K denge sabitini ya da Q C'yi yazarken ürünleri girenlere bölmüyor muyduk? Yani ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi demiyor muyduk? Evet. Şimdi ürünlerimde kim var arkadaşlar? Çinko artı iki var. O zaman ben bunun için çinko artı ikinin derişimi bölü bakır artı ikinin derişimi diyeceğim. Bakın derişimleri alıyoruz çünkü dengede ne yapıyorduk arkadaşlar? Dengeye katılar alınmıyordu. Sadece sıvı ya da suda alınıyordu. O zaman dengeye ben bunu alacağım. Bir de ne yapacağım? Bunu alacağım. Bakın eğer baş katsayıları olsaydı mesela burası bir, burası bir olduğu için üzerini bir alıyoruz. Ama iki olsaydı üzeri ne olacaktı? iki olacaktı. Bununla alakalı da örnek yapacağım. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani anotun derişimi bölü katotun derişimi diyebilir miyiz? Evet, bu şekilde de ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Yine eğer baş katsayısı varsa baş katsayısı ne olur arkadaşlar? Üst olarak geçer. Şimdi bakalım örnek üzerinden yaparsak daha güzel olur.
Şimdi genelde öğrenciler hocam yani bu E hücre ya da E pil ne zaman devreye giriyor? Bakın bunu videonun başında da anlattım. Şimdi şimdiye kadar yaptığımız dediğim gibi birer molar, yani standart halde yirmi beş derece, standart oda koşullarında yirmi beş derecede yapıyorduk ve biz pil potansiyelini, yani standart pil potansiyelini buluyorduk. Bulalım. Standart pil potansiyelini nasıl buluyorduk? Şimdi her ikisi nedir? İndirgenme potansiyelidir. O zaman indirgenmesi büyük olan ne olacak arkadaşlar? Katot olacak. Yani bakır artı iki burada iki elektron bakır katısı neydi arkadaşlar? E sıfırım sıfır otuz dört. O zaman diğeri ne olacak arkadaşlar? Anot. Yani çinko anot olacak. Anotta yükseltgenme oluyordu. O zaman anot tepkimesini şu şekilde yazabilir miyim? Çinko artı iki artı iki elektron. Ters çevirdiğim için anotu E sıfır eşittir sıfır yetmiş altı volt. Bunları daha önceden anlatmıştım. O zaman net tepkimemizi yazalım arkadaşlar. Elektronlar birbirini götürdü. Çinko katısı artı bakır artı iki suda, bakır katısı artı çinko artı iki suda. Şimdi E sıfır e, ikisinin toplamı değil mi arkadaşlar? Yani standart pil potansiyeli E sıfır pil, bakın şurada şöyle bir sıfır varsa standart pil potansiyeli oluyor. O zaman ikisinin toplamı nedir arkadaşlar? bir virgül bir volttur. Net tepkimeyi de buldum. Eğer sorun bu şekilde, bakın bir molar bir molar olsaydı evet E sıfırımı bulmuştum. Sorunun cevabı bir nokta bir volt olacaktı. Ama bakın pil potansiyeli değişmiş. Yani derişimler değişmiş. Derişim değiştiği için ne olacak arkadaşlar? Demek ki benim pil potansiyelim değişiyor. O zaman da benim E hücreyi ya da E pili bulmam gerekiyor. Onun içinde neydi arkadaşlar? Benim formülüm vardı. Yani E eşittir E hücre ya da E pil eşittir E sıfır pil eksi. Bakın genelde parantez içinde bize sıfır sıfır altı alın der. Ama söylemediği zaman ben yine ne alıyorum? sıfır sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma anot bölü katot diyeceğim. Pratik olması için anot bölü katot diyeceğim. Şimdi E sıfır pilimi burada buldum. bir virgül bir. Hocam alınan verilen elektron nedir? Bakın alınan verilen elektronlar bunlardır. iki alacaksınız. dört değil bakın sakın. Çünkü alınan verilen e, elektron ikidir. Bu iki elektronunu veriyor. Bu da onun iki elektronunu alıyor. O yüzden bölü iki diyeceğiz. Çarpı logaritma. Anotum kimdi arkadaşlar? Bakın anotu bulmuştum. Çinko artı iki idi. Peki çinko artı ikinin derişimi burada nedir? Logaritma sıfır virgül bir bölü katotun derişimi nedir? birdir. Bakın baş katsayılarını üs olarak yazmıyorum. Çünkü burada baş katsayılarım nedir arkadaşlar? Bakın baş katsayılarım bir olduğu için yazmıyorum. Şimdi bu işlemi yapacağım. Bakın bir virgül bir eksi sıfır sıfır beş yüz doksan iki bölü iki. Şimdi hiç logaritma bilmeyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar logaritma sıfır bir demek on üzeri eksi bir demek. Bu logaritma on üzeri on tabanıdır. Yani şurayı bir alacağız.
Direkt eksi bir olarak geçecek. Yani aslında şöyle söyleyeyim, onun üzerindeki sayı geçecek, diğerini iptal ediyoruz. Yani eksi bir. Bakın bu sayıyı eksi bir ile çarpıyorum bu şekilde. O zaman eksi bir ile çarparsam ne olur? bir nokta bir artı sıfır sıfır elli dokuz bölü iki olur ya da beş yüz doksan iki bölü iki fark etmez. Çok e, farklı bir sonuç çıkmayacak. O zaman cevabım kaç oluyor arkadaşlar? İşlemimi yaparsam cevabım bir virgül, bakalım şuradan cevabımıza, bir virgül bin iki yüz doksan beş volt geliyor. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Bakın mantığı bu şekilde. Dediğim gibi eğer birer molar birer molar olsaydı standart pil potansiyeli olurdu. Ama potansiyeller, e, derişimler değiştiği anda E hücre yani E pili buluyoruz. Ve o zaman ne yapıyor? Benim bu dev, de, e, denklemim yani Nernst denklemim devreye girmiş oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım, bazen işte dediğim gibi e, tepkimede alınan verilen elektron sayıları eşit olmayabiliyor. Bakın burada alınan verilen elektron sayım eşitti. Yani iki elektron iki elektron. O yüzden baş katsayılarım birdi. Nernst eşitliğinde direkt logaritma anot bölü katot yazdık ve işlemi yaptık. Ama bazen alınan verilen elektron sayısı eşit olmuyor ve bizim eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım öyle bir örneğimiz var. Bu örneğimizi çözelim. Şimdi öncelikle benim E sıfır pili bulmam lazım değil mi? Yani standart haliyken derişimler değişmeden önceki yani birer molar birer molar e, ki halini bulmam gerekiyor. Peki nasıl buluyorduk? Önce şöyle yapalım. Anotunu ve katotunu yazalım yine arkadaşlar. Bana ne verilmiş? Ee, indirgenme potansiyelleri. İndirgenme potansiyeli büyük olan e, katottu. Artı elektron, gümüş katısı, E sıfırım kaç arkadaşlar? sıfır virgül seksen volt. Anot ne olacak? Alüminyum. O zaman alüminyumu ters çevirmem lazım. Bakın alüminyum üç artı artı üç elektron. Ters çevirdiğim zaman E sıfır nedir arkadaşlar? bir virgül altmış altı volttur. O zaman net tepkimeyi yazalım. Fakat bakın e, söylediğim gibi arkadaşlar burada alınan verilen elektron sayılarım eşit olmadığı için benim bunları eşitlemem lazım. O zaman burayı üçte eşitlesem benim net tepkimem ne olacak arkadaşlar? Alüminyum katısı artı üç tane gümüş artı Al üç artı artı üç tane gümüş katısı oldu mu? Evet. Bakın burayı üç ile çarparken sakın E sıfırı da üç ile çarpayım demeyin. E sıfıra yapılan işlemler sadece ters çevirdiğimiz zaman işaret değiştirir. Yani bunu dengedeki Hess prensibiyle karıştırmayalım. O zaman benim E sıfır pilim kaç çıkar arkadaşlar? İkisini topladığımız zaman iki virgül kırk altı volt çıktı mı? Evet, şimdi ben E sıfır pili buldum. Şimdi gelelim E pili yani E hücreyi bulalım. Bu arada soru bizden ne istiyor ona da bakalım. Biz ha istiyor. Evet, burada sorumuz burada. E sıfır pilimiz nedir? Pardon, E pilimiz nedir arkadaşlar? Bizden E pil isteniyor. Biz burada E sıfır pili bulduk. Yani bizden E hücre isteniyor. Şimdi biz E hücreyi bulmaya çalışacağız. Soru bu. Şimdi devam edelim. Ee, Nernst eşitliğimizi yazalım. E pil yani E hücre eşittir. E sıfır pil eksi, bakın sıfır sıfır altı al demiş. O zaman sıfır sıfır altı bölü N çarpı logaritma anotun derişimi bölü logaritma katotun derişimi. Şimdi bu işlemi yapacağım. Bakın hemen bu işlemi yapalım arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapalım. Devam edelim buradan. Şimdi E sıfır pili kaç bulduk biz? E pil eşittir. E sıfır pilim iki virgül kırk altı değil miydi? Evet, eksi sıfır sıfır altı bölü alınan verilen elektronumuz kaç bulduk arkadaşlar? üçte eşitledik. O zaman üç diyeceğiz. Logaritma bakın anotta yani şurada A L üç artının derişimi var. Yani ürünlerimde arkadaşlar. Bakın baş katsayısı bir olduğu için almıyorum. Katılar dengeye alınmıyordu. Bölü girenlerimde kim var arkadaşlar? Gümüş artı var. Ama gümüş artının kübü. Bakın dikkat edin. Küpü yani baş katsayısı üzerine üs olarak yazılıyor. Dengeden de bunu hatırlayan arkadaşlarımız olabilir. Eğer bilmiyorsanız dengeyi bu şekilde baş katsayısını üs olarak ne yapacağız? Yazacağız. Şimdi bu işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım. iki virgül kırk altı eksi sıfır sıfır iki çarpı logaritma A L artı üçün derişimi kaç arkadaşlar? sıfır virgül bir. A G artının derişimi kaç? sıfır sıfır birin küpü. Şurası on üzeri eksi bir. Şurası on üzeri eksi altı oldu mu? Evet. Yukarıya on üzeri beş olarak geçer mi? Evet. O zaman iki virgül kırk altı eksi sıfır sıfır iki çarpı logaritma on üzeri beş oldu mu? Evet. O zaman beş yukarıya buraya geçecek. Logaritma onu ortadan kaldırıyoruz. iki virgül kırk altı eksi sıfır sıfır iki çarpı beşten. Buradan kaç gelir arkadaşlar? iki virgül kırk altı eksi beş kere iki ondur. Ee, sıfır virgül bir geldi mi? Evet, o zaman iki virgül otuz altı volttur bunun cevabı. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar Nernst eşitliği. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Elektrokimyanın diğer videolarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.